Sizlerle birlikte voleybol savaşını deniyoruz. Evet, ben burada Mortis alacağım. Mortis'le çok proyum. İkinci. Bu harita Mortis'le oynanıyor. Hemen oynuyorum bu video sizlerden 3 like gelirse sevinirim, artık hedefimiz 3-4 like. 2 like'ı geçiyoruz her türlü. Hadi bakayım. Topa dokun diyor. Bilmem ne diyor. Işık döner. Lan dur. Hayır, mal mısınız? Ha, bilmiyorlar ki şu an kimse. Şuraya koş, şuraya koş, şuraya koş. Tuttum. Tuttum, tuttum. Tuttum. Güzel. Aldık sayıyı. Aa, tuttular. Tut orayı, tut orayı. Tut. Ben tuttum. Al, al. Hadi. Hes, güzel bir. Güzel. Abone olursanız sevinirim. Tamam, 9 abone olduk. Hadi yaparız bir şeyler. Tuttum. Güzel. Şuradan. Lan. Ah. Yes. 2-1. Güzel. İyi. Orada durman lazım. Bir yere bastığında çıkmayacaksın. 2'de mi bitiyor? Güzel. Bim bara bim bam bam. Güzelmiş. Devam edelim abi. 600 olduk. Öyle bir kupa kaçıyoruz ki hızlı bir şekilde artık. Coşuyoruz. Ya tuttular. Şimdi ben bunları nasıl... Of, yargı. Dynamike yargı yaptı. Ne biçim giriyorsunuz lan siz? Esin çık, YouTube videosundayım, çık. Çık, senin savaşın. Lan tutun. Ağzına tuttu lan Dynamike.
Tükürdük. Tükürdük. Ay.
Daha düşmeyin.
Koynuna sıçayım.
Tutarız. Tuttuğun Dynamike güzel. Tuttu o. Ya tut lan. Hayır, bir bir. Ana. Lan lan kazanıyor, dur. Dur. Lan tut orayı. Tut orayı. Tut. Ananı ya. Hayır ya. Hayır ya.
Çok zor. Şu Mortis'in bir rütbe yapak ya. 750 yapacağım Mortis'imi. Ama zor harbi yani. Ama ben niye burada doğuyorum? Öf. Ne? Ya hayır. Donma, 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 donma. Donma ne? Wi-Fi. Donma lütfen. Dur ben durdurup geliyorum 2 dakika. Şu donması. Geldim şeyi açtım bu sefer. İnterneti açtım. Wi-Fi bir şey oldu Wi-Fi. Oy öyle bir korktum ki. Ban yiyeceğim diye. Dondu yani, ban yiyecektim orada. Ah, orada dur, orada dur, yakalıyorlar. Bir kişi orada dursun abi. Ben yine burada dur. Bu ne oğlum? Ya bir siktir git şuradan. E oğlum bu ne? Biz sabaha kadar böyle oynarız herhalde. Sen orada kal, ben gideyim. Ya bir yürüyün gidin. Ne yapmışsınız nesiniz? Ay ya be. Üf, yine mi yenildik? O donmasaydı yenmiştik ya. %100. Denedim. Bayağı kupa kaybediyoruz. Olay buldu. Ben deydim. Gel şuraya. Ananı. Ya babanı tırtma bak bana. Ah. Ah. Sabaha kadar burada kalırım. Şurada.
Ay gel gel. Ben yakaladım. Ya öl ya. Al. Bokumu ye. Eyvah. Abi YouTube videosunda mıydım? Dur. Unuttum. Bas bas koş. Ha oradasın doğru. Öf. Hadi bakayım devam. Devam devam. Nerede top? Orada tutuyor o Edgar. Bunları öldürmemiz lazım. Ben tuttum, ben tuttum. Dur benim ultim var değil mi? Tamam. Ağzına. Hop. Niye böyle? O Primo'yu öldürürsem. İşte bu. İşte bu 7 dakika oldu arkadaşlar. Annemi kandırma yöntemleri. Hadi bir kere de Buzz'la tek hesaplaşmaya girelim. Yap yap yap. Ama güzel oyunmuş ha. Harbiden beğendim. Biliyordum zaten. Birazcık. Allah başlamış mı? Görmedim. Devam edelim. Bu videolardan lütfen 3 like. Bak lütfen abone ol bak. Bak lütfen 10 abone. Lütfen. Abone ol bak 10 abone. Şu an 9. Geliyor mu? Oo, nasıl işte? Hemen orospu karısı. Gel. Mal. Yine diyelim mal. Bazla vergi vakti ben bam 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 bam. Geliyor mu? Bu gece pavyona geliyor mu? Kaçtım güzel. Bas Pro'su. Eski Bas Pro'larından kim kaldı oğlum? Bas Pro'su. İyi. Geliyor mu? Ha ha ha. Ananı ya. Gel. Mal ulti dolduruyor ya. Bilmiyor ki ulti doldurduğunu. Hadi. Son bir kere daha şey.
Biraz karakteri çok güzel. Bay bay. O nasıl oldu? Bug oldu lan orada. Allah Allah. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videolarda 3 like, abone olursanız sevinirim. Bay bay.